Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz dop dolu bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte hayatımızı kolaylaştıran pek çok inovatif çözümü ve teknoloji dünyasındaki son trendleri keşfedeceğiz. Peki neler mi var bu bölümde? Hemen sizlere kısaca özetlemek istiyorum. Liseli gençler artık robot geliştiriyor, takım kuruyor ve birbiriyle yarışıyor. Biz de bu gençlerin heyecanına ortak oluyoruz. Ayrıca Türkiye'deki internet altyapısı ne durumda? Bu konuyu araştırıyoruz. Daha pek çok farklı konu başlığımız var ama onun öncesinde geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. Gelin isterseniz bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Apple'ın yazılımcılar için düzenlediği etkinlik olan WWDC'nin yeni tarihi belli oldu. 10-14 Haziran tarihleri arasında Apple'ın geliştirici konferansı düzenlenecek. Hatta biz de geçen yıl katılmıştık ve Vision Pro'yu dünya ile aynı anda görmüştük. Bu etkinliğin en önemli başlığı ise yapay zeka olacak. Nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Apple Başkan Yardımcısı Greg Joswiak etkinliğin duyurusunu yapay zeka anlamına gelen AI kelimesiyle yaptı. Joswiak, Absolutely Incredible yani kesinlikle inanılmaz paylaşımıyla yeni iOS işletim sisteminin yapay zeka özelliklerini vurguladı. Merakla bekliyoruz. Sürdürülebilir enerji konusunda yenilikçi çalışmalara imza atılmaya devam ediyor. Avusturyalı SolarCont şirketi katlanabilir güneş paneli tasarımını tanıttı. Standart kargo konteynerine entegre sistem kurulacağı alanda akordeon şeklinde açılıyor ve 120 metrelik kocaman bir güneş enerjisi tarlasına dönüşüyor. Yaklaşık 32 hanenin enerji ihtiyacını karşılayabilen SolarCont'un montaj süresi ise sadece 5 saat. Kamp alanlarında ve aklımıza bile getirmek istemediğimiz afet bölgelerinde oldukça işe yarar bir teknoloji olacağını düşünüyorum. Akıllı telefonlarımız eskidi ve takas yapılmayacak kadar kötü durumda. Bu telefonları ne yapıyorsunuz? Kendi adıma konuşacak olursam çekmecemde hepsi öylece duruyorlar. İşte bu eski akıllı telefonları günlük hayatta kullanabilecek şekilde değerlendirmek mümkün. Project Afterlife adındaki proje geri dönüştürülmüş bir akıllı telefon kabı geliştirmiş. Yarım daire şeklinde içine akıllı telefonunuzu koyuyorsunuz ve kullanabileceğiniz bir masa saatine dönüştürüyorsunuz veya fotoğraf çerçevesi olarak da kullanabilirsiniz. Tabii ki kullanım alanları sizin hayal gücünüzle sınırlı. Şık duruşu da masanızı renklendiriyor. Bence harika fikir. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. İsterseniz gelin yeni nesil teknolojileri, yeni nesil inovasyonları hep birlikte keşfetmeye devam edelim.
FRC yani First Robotics Competition en basit anlatımla liseli gençler için düzenlenen bir robot yarışması. Ancak işin arka planında çok daha ötesi var. Gençler kurdukları takımlarıyla pek çok farklı disiplini gerçek hayatta uygulama şansına sahip oluyor. Bu sayede gençlerin bilim, teknoloji, mühendislik, matematik ve sanat alanında liderlik yeteneklerinin gelişmesi destekleniyor. Gençler oluşturdukları takımların bütçelerini yönetiyor ve aslında bir robot takımı markası oluşturuyor. Kısacası bir startup kuruyorlar. Etkinlik dünya çapında 30'dan fazla ülkeden 3350 takımın katılımıyla uluslararası bir arenaya dönüşüyor. Türkiye'deki yarışma ise bu yıl 18 ilden katılan 130'dan fazla yerli takımla gerçekleşti ve takımlar rakipleriyle kıyasıya mücadele ettiler. FRC etkinliğinin her yıl teması değişiyor. Dolayısıyla yarışmanın kuralları ve geliştirilen robotların özellikleri de farklı olmak zorunda. Bu yılın temasının ismi Crescendo oldu. Liseli gençler sanat temalı robotlarını yaratıcı güçlerini kullanarak aksiyon dolu bir oyun için tasarladı, inşa etti ve programladı. Bir müzik festivalindeymiş gibi hissettiğimiz bu etkinlikte öğrenciler robotlarını kullanarak verilen görevleri tamamlamaya çalıştı. Aynı zamanda da kendi iş planlarını oluşturup kaynak bularak sürdürülebilir bir takım oluşturan takımlarsa duyarlı profesyonel çerçevesinde kıyasıya yarıştı. Şimdi FRC'nin düzenlendiği etkinlik alanına geldik. Hemen sizlerle birlikte içeri gireceğiz. Hem müsabakaları takip edeceğiz, hem takımlarla tanışacağız. Bakalım nasıl gençlerimiz robotik teknolojiler geliştirmişler. Hep birlikte bunlara göz atacağız. Hemen ben içeri giriyorum ve bu heyecana ortak oluyorum ben de. Şimdi pit alanına geldik. Burada pek çok farklı görüyorsunuz çadırlar var. Bu çadırların içinde takımlar var. Takımlar burada robotlarını geliştiriyorlar, robotlarını onarıyorlar veya stratejiler geliştiriyorlar. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bir çadırlara bir bakalım. Acaba takımlar ne gibi robotlar geliştirmişler? Aynı zamanda ne gibi stratejileri var? Hep birlikte keşfedelim. Turumuz başlasın. Şimdi yanımızda Saint-Pulchérie Fransız Lisesi'nden Akın var. Merhaba Akın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Akın, gerçekten çok zorlu görevler var bu yıl.
Kesinlikle.
Siz peki nasıl bir robot geliştirdiniz ve bu zorlu görevlerin üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Tamam, şöyle söyleyebilirim. Biliyorsunuz her sene farklı bir tema var, her sene farklı bir parkur var. Bu sene de puan alma sistemi 3'e dayanıyor. 1 tırmanmak, 2 atmak, 3 de tekrardan bırakmak olarak.
Evet.
Bizim de amacımız atmak ve bırakmak üzerine daha çok tırmanmaya çok geliştirmeye çalışmıyoruz.
Aha.
Yanımızdaki takımlarla beraber Bir işbirliğinde bulunarak robotumuzu hem yükseğe hem de şampiyonluğa taşımaya çalışıyoruz.
Evet, ben de bu arada sizin yarışma anınızı gördüm. Gerçekten çok güçlü bir robot geliştirmişsiniz. Yani hem hareket olarak manevraları çok iyi hem de güç olarak da çok iyi gerçekten robotu.
Teşekkürler, evet. Evet, çok teşekkürler.
Arkadaşlar da şimdi harıl harıl çalışıyorlar zaten arkada.
Evet ya.
Değil mi? Yeni yarışmaya hazırlanıyorlar.
2 gündür. Evet, 2 hafta önce de başka bir yarışmadaydık. Oradan beri de çok büyük gelişmeler var. Umarım daha iyi bir sonuçlar elde edeceğiz.
Evet. Peki şimdi bu robotla başladınız. Şu anda lisede okuyorsun. Gelecekte robotik konusunda neler yapmayı planlıyorsun mesela?
Ben robotik alanında değil, daha çok takımın PR alanındayım. Zaten evet, PR kaptanıyım zaten. O yüzden ben pazarlama, satış, satış pazarlama tarzı şeyler düşünüyorum aslında. Ama içeride biliyorum ki mühendislik, mimarlık düşünen çok fazla arkadaşım var. Ve biliyorum onlar da çok çok iyi yerlere gelecekler.
Harika. Akın, şimdiden başarılar diliyorum. Belki şampiyon olacaksınız.
Umarım. Çok teşekkürler.
Değil mi?
Size de iyi günler diliyoruz.
Görüşürüz. Hoşça kal. Yolunuz açık olsun.
Hoş geldiniz tekrardan.
FRC'de takımların bireysel yetenekleri kadar kurdukları ittifaklar, yani üçlü takımlar karşısındaki güçleri de çok önemli. Çünkü bu üçlü takımlar başka üçlü takımlara karşı maçları kazanabiliyorlar. İşte bu konuda da scout ekipleri karşımıza çıkıyor ve bu konuda da önemli bir uygulama geliştiren bir takımın yanındayız. Şu anda Flare Robotics'in yanındayız ve yanımızda Ozan var. Merhaba Ozan.
Merhaba.
Ozan, siz bir uygulama geliştirdiniz.
Evet.
Bütün takımlara bu uygulamayı açtınız ve bu sayede takımlar çok daha kolay bir şekilde scout yapabiliyorlar, değil mi?
Doğrudur.
Nasıl peki yapabiliyorsunuz? Bu uygulamadan bize biraz bahseder misin?
Tabii hemen bahsedelim. Eskiden scout işlemleri bütün robotik yarışmalarında kağıt kalem üzerinde zar zor şartlarda yapılıyordu. Fakat biz bu scout işlemlerini daha profesyonel, teknolojik bir aşamaya taşıdık ve kendi uygulamamız olan Player Scout app'i açtık. Bu app sayesinde, uygulamamız sayesinde bütün takımlar uluslararası ve ulusal çapta bu uygulamayı indirebiliyor ve kendi takım üyelerini paylaşıp scout işlemlerini teknolojik bir altyapıyla daha kolay ulaşılır bir şekilde gerçekleşebiliyor.
Tabii veri tutuluyor, değil mi? Veri tutulduğu için de daha nokta atış ittifak arkadaşı bulabiliyorsun, ittifak takımı bulabiliyorsun.
Tabii ki özellikle bütün takımların bizim uygulamamızı kullanan farklı database'leri var. Onlar kendi database'lerine veri yükleyip kendi database'lerinden veri görebiliyor. Dolayısıyla başka takımlar farklı takımların verilerini göremiyor ve bu şekilde adaleti ve güvenliği sağlamış oluyor.
Evet, bu arada tabii ki şöyle göstereyim. Uluslararası bir uygulamadan bahsediyoruz. Kaç farklı ülkede şu anda?
Şu an uygulamamızı 8 ülkeden farklı 32 takım kullanmakta.
8 farklı ülkeden 32 takım.
Doğrudur.
Tebrik ediyorum sizi Ozan. Yolunuz açık olsun, hoşça kal.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Şimdi yanımızda Yaffle ekibinden Güneş var. Merhaba Güneş.
Merhaba.
Güneş, şimdi bir takımınız varmış. O takımı kurmuşsunuz, sonrasında o takımı geliştirmişsiniz. Nasıl yola çıktınız? Bu takımı nasıl geliştirdiniz? Nasıl sponsorlar buldunuz? Biraz anlatır mısın bize takımın hikayesinden?
Ben takıma geldiğimde takımda hiçbir deneyimli üyemiz yoktu. Ondan dolayı aslında çok zorlu bir başlangıç yaptık. Çünkü takım her ne kadar veteran olsa da içerideki herkesin ilk yılıydı ve rookie'ydik. Ve aslında geçen sene bizim için birazcık daha deneyimleme senesi oldu ve biraz öğrenme senesi oldu. Ve sonrasında öğrendiğimiz şeylerden birbirimizi geliştirerek ve bu sene takımımıza yeni katılan 9'ları da geliştirerek ve daha çok çalışarak bu takım şu an buralara geldi. Ve sponsorluk konusunda da bizi çoğunlukla hiç yalnız bırakmayan sponsorlarımız var.
Evet.
Onlara çok teşekkür ederiz. Bizden ya başarı alsalar da almasalar da her fırsatta bizi desteklemeye devam ediyorlar.
Harika. Peki şu an durum nasıl gidiyor Güneş? İyi misiniz?
Şu an iyi gidiyor. 19. sıradayız. Son maçımızı kaybettik maalesef ama çok küçük bir farkla, bir sayıyla kaybettik. Playoff'lara çıkacağımızı düşünüyoruz zaten. O yüzden yani geliştirdik. Her sene geliştirmeye çalışıyoruz kendimizi. Bu sene çok büyük bir geliştirme kaydettik açıkçası. Çünkü geçen sene 45 takımdan 42. olmuştuk. Bu sene 19. sıraya yükseldik ve playoff'lara da finallere kalacağız.
Güzel. Harika.
Bakalım neler olacak. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet, ben de şimdi hemen gideceğim, tribündeki yerimi alacağım ve heyecanla sizi izleyeceğim.
Desteklediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederiz. Görüşürüz Güneş.
Görüşürüz.
Başarılar diliyorum. Hoşça kal.
Teşekkürler size.
FRC üreten gençler için çok önemli bir platform. Böylesine bir şovun şirketler tarafından desteklenmesi, yaratıcılığın güçlenmesi için çok önemli. Biz de 3 yıldan beri FRC'yi destekleyen TürkNet'in CEO'su Cem Çelebiler ile bir araya gelerek hem FRC'yi hem de Türkiye'deki internet altyapısını sorduk. Şimdi yanımızda TürkNet CEO'su Cem Bey var. Merhaba Cem Bey.
Merhaba.
Cem Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Gerçekten gençliğe bir fırsat verildiğinde harika işler yapıyorlar. Biz de bugün bunu görüyoruz aslında. Gençler harika işler yapmışlar burada. Siz de bu yarışmaya uzun zamandan beri destek oluyorsunuz. Bu gençlere neden destek oluyorsunuz ve buradaki heyecandan da biraz bahseder misiniz bize?
Tabii 3 yıldır destekliyoruz ve çok etkilendik. Çok inanılmaz bir ortam var burada. Siz de gördünüz. Dünyanın birçok ülkesinden galiba 160 tane ayrı takım burada gelip bir robot yarışması yapıyorlar. Fakat robot yarışmasının ötesinde burada gençlerin takım olmaları, sponsor aramaları, kendi takımına fon ayarlıyor olmaları, bir strateji geliştirmeleri, oldukça sofistike siz de gördüğünüz robotlar icat etmeleri, her bir robotun kendine has stratejisi olması, hem devlet okullarından hem de özel okullarından gelip Takım olup böyle inanılmaz şeyler üretmeleri gerçekten hepimize ümit ve umut veriyor. Bunların hepsi aslında FRC'de bir araya geliyor ve bu değerler bizim kuruluşumuzdan beri hep desteklediğimiz konular. Hani teknoloji tutkusu, heyecanı, ondan sonra iletişim, internet dünyası, üretkenlik, bir şeyler yapmak. Biz çok çok farklı işlere destek oluyoruz. Şu anda Türkiye'de 11 ilde 25 teknoparka ve o teknoparktaki teknoloji startuplara, girişimlere destek oluyoruz. Olabildiği bu dünyaya ve bu heyecana ortak ve desteklemeye çalışıyoruz. Ama buradaki gençlerin gösterdiği enerjiyi pek başka yerde göremedim.
Cem Bey, ben biraz daha gençlerden ve bu gençlerin yarattıkları, ürettikleri işlerden biraz bahsetmek istiyorum. Dünyada pek çok farklı araştırma yapılıyor internet hızı konusunda. Türkiye özelinde baktığımızda TürkNet önde çıkıyor. Acaba gençlerin yaratıcılıklarını internet hızı nasıl etkiliyor? Siz de bunu yakından takip ediyorsunuzdur muhakkak.
Hızlı internet olan ülkeler, hızlı internete sahip olan toplumlar daha hızlı gelişiyor. Ekonomileri daha güçlü oluyor.
Evet.
Bu açıdan çok önemsiyoruz. Özellikle internetin herkese ulaşması. Burada fırsat eşitliğini de çok önemsiyoruz. Sadece belirli bir kitle değil, sadece en büyük üniversitelerde değil, her yerde gençlerin de ulaşabilir olması. O açıdan biz gerçekten TürkNet olarak herkese yüksek hızlı internet vermeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz çok farklı bir konseptimiz var. En yüksek hızı tek bir fiyattan sunuyoruz. Ve tüm çalışmalar, etütler şey gösteriyor. Yani TürkNet büyük farkla Türkiye'nin en hızlı internet sağlayıcısı ve aynı zamanda çok gururlu olduğumuz en istikrarlı, şöyle ki yüksek hızı ulaştırdığımız kullanıcı kitlesi en yüksek oranlı olan. Yani bizde pek düşük hızlı çok az kullanıcı var. Herkese bu yüksek hızları veriyoruz. Bunu da çok önemsiyoruz.
Evet. Tabii şimdi yaratıcılıktan, internet hızından bahsetmişken asimetrik interneti de bence bir konuşmak lazım. Türkiye'de maalesef asimetrik bir internet durum söz konusu. Belki burada seyircilere bilgi verelim. Upload hızıyla download hızı arasında bir fark oluyor. Yani indirme hızı daha fazla oluyor, yükleme hızı daha yavaş oluyor. Türkiye'de böyle bir durum var maalesef. Acaba siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Bu aslında zamanında bakır teknolojilerden kaynaklanan bir durumdu.
Evet.
Fakat dünya büyük ölçüde fibere geçiyor. Türkiye'de tam geçmemiş olmasa da büyük oranla geçiyor. Fakat ne yazık ki mevcut düzende halen fiber olsa bile asimetrik hızlar devam ediyor.
Evet, maalesef.
Biz bunu doğru olmadığını düşünüyoruz. Çünkü artık internette çok interaktif olarak kullanıyoruz. İşte video görüşmesi yapıyoruz, dosya yüklüyoruz, video yüklüyoruz. Bunları yükleme hızı sayesinde hızlı yapabiliyoruz. Yükleme hızı çok kısıtlı olunca bunları yapamıyoruz. Yani hızımızı kesiyor <laughs> açıkçası ve artık gençlerin hızını kesmemek lazım.
Evet, evet, kesinlikle. Cem Bey, uzun yıllardan beri kendi altyapınıza, fiber altyapınıza yatırım yapıyorsunuz ve buradaki ben son rakamları da merak ediyorum. Acaba şu anda kaç haneye ulaştınız, kaç aboneye ulaştınız? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tabii çok önemli.
Türkiye'de halen 19 milyon civarı kullanıcının sadece 3'te 1'i, yani 6 milyon civarı fiber üzerinden hizmet alıyor. Halen 3'te 2'si bakırda. 2019 gibi evlere kadar fiber sunmaya başladık ve çok hızlı bir şekilde yayıldık. Şu anda 6 ilde devam ediyoruz ve yakın tarihte 2 il daha dahil edeceğiz. Şu anda 1 milyon 350 bin haneye kadar ulaştırdık fiberimizi ve çok ciddi hedeflerimiz var. Hızlanıyoruz. Eş zamanlı birçok proje yapıyoruz. İnşallah daha yıllar boyunca bunu yaparız ki bu 3'te 2 oranında fibersiz şeyini kapatalım.
Cem Bey, gerçekten bakır altyapıya artık veda etmemiz lazım. Fiber internete hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Cem Bey, çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldunuz. Hem FRC'yi konuştuk hem de internet altyapısını konuştuk. Türkiye'deki çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Rica ederiz. Hoşça kalın. Şimdi de sıra geldi Çin'deki teknolojik gelişmelere. Çin'de çevreci yerleşim birimlerinin gelişimi hız kesmeden devam ediyor. Asya Forumu'na ev sahipliği yapan Boao'da bulunan bir bölge sıfır karbon hedefine ulaştı.
Boao Sıfır Karbon Pilot Bölgesi, Çin'in güneyinde bulunan Hainan eyaletinde resmen faaliyete geçti. Çin böylece sürdürülebilir kalkınmada önemli bir adım daha attı. Boao Asya Forumu, yıllık toplantısına ev sahipliği yapan Dongyu Adası'nda yer alan Boao Sıfır Karbon Pilot Bölgesi, 1,8 kilometre karelik bir alanı kapsıyor. Yenilenebilir enerji kullanımı, binaların ve ulaşımın yeşil dönüşümü, su kaynaklarının geri dönüşümü ve kullanımı, akıllı işlevler, çevre koruma, bahçe peyzaj ekolojisi ve yeni güç sistemi olmak üzere 8 kategoride 18 alt projeden oluşmakta. Söz konusu 18 mühendislik projesinin inşası tamamlandı ve bölgede önemli çevresel faydalar elde edildi. Dongyu Adası'nın güneşli havasından yararlanılarak pilot bölgedeki binaların çatılarına güneş panelleri inşa edildi. Güneş panelleri tarafından toplanan güneş enerjisi daha sonra otel ve basın merkezi gibi kamu binalarında kullanılıyor. Pilot alanda emisyon azaltma teknolojileri, enerji, inşaat, ulaşım ve atık işlemi gibi çeşitli alanlarda entegre bir şekilde uygulanıyor. Yılda yaklaşık 32 milyon kilowatt saat yeşil enerji üretme kapasitesine sahip olan bölgede karbondioksit emisyonunun gözle görülür bir şekilde azaltılması bekleniyor. 2019 yılında karbondioksit emisyonu 12 bin tonun üzerindeyken bölge faaliyete geçtikten sonra yılda 470 tona düşürülecek.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir robot yarışmasına katıldığımız ve gençlerin hayaline ortak olduğumuz bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ancak onun öncesinde bayram için özel olarak hazırladığımız bölümler var. Özel tekno hayat bölümleri hazırladık bayramda sizlerin izlemesi için. Mutlaka bu bölümleri de kaçırmayın deriz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.